Bugün 2 Temmuz Cuma. A1 Capital'den herkese günaydın. OPEC Plus Bakanlar Ortak İzleme Komitesi'nin dün yaptığı toplantıda Ağustos ayı için üretim artırımı konusunda Birleşik Arap Emirlikleri'nin karşı çıkmasıyla uzlaşma sağlanamadı. Toplantı bugün ertelendi. OECD çok uluslu şirketlerin sınır ötesi vergilendirmesine yönelik global planları müzakere eden ülkelerin çok büyük bölümünün minimum %15 kurumlar vergisi oranına destek verdiklerini duyurdu. Avrupa Birliği seyahat kısıtlamalarından muaf tutulabilecek ülkeler listesini güncelledi. Listeye 10 ülke dahil edilirken Türkiye listede yer almadı. IMF Fed'in varlık alım hızını azaltmaya 2022 yılının ilk yarısında başlaması, ilk faiz artırımında 2022 yılının son çeyreğine veya 2023 yılı başlarına yapılması gerektiğini bildirdi. Veri gündemine baktığımızda yurt içinde otomotiv satışları verisi, yurt dışında ise üretici fiyat endeksi, ABD'de tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve saatlik kazanç verileri en önemli gündem maddeleri. Dün gelen alımlar ile 200 günlük üstel ortalamanın geçtiği 1373 seviyesinin hemen altında kapanış gerçekleşti. Bu seviye üzerinde oluşabilecek tepki hareketi 1385 ve 1400 dirençlerine doğru güçlenebilir. Satış baskısının ana destek seviyemiz 1350 altında devam etmesi halinde 1300 bölgesine doğru gerilemenin derinleşme riski bulunmaktadır. Pozitif kalın, bol kazançlar.